Bir baygın var yukarıda. Bir baygın daha var. Yukarısı baygın. Full baygın.
Sol üst mü? Sol üst mü?
Aynen sol üst full baygın.
Ne diyorsun?
Bomba gider mi oraya?
Alacağız. Alacağız. Yo yo direkt araçta git. Çık araçta.
Aracın arkasında. Patlat patlat aracı patlat. Arkası
Arkasında mı var bir de? Bomba atacağım. Bomba atacağım. Ben bir tık yakınım.
Burada burada burada. İşaretimde.
Ha solda mı? Abi
Araçta da var.
Oy.
soldaki patladı. Soldaki patladı. Aa baygın geldi.
Buggy geldi. Şuradan.
Dostum sol vuruyor.
Ay düştüm.
Lan smoke mu abi?
Yunus.
Smoke'tan mı atıyor? Daha mı sol?
Smoke gibi bir şey. Biz öldük.
İki tane bomba attım, geliyorum size.
Sağa geldi ya.
Oha.
Öyle Yunus gelme, alan dışı burası.
Alan mı geldi?
Yunus sağda da adam var ha.
Geldi geldi.
Sağ aşağıda adam var.
Şurada adam var ha.
Sağ alt ya. Buggy ile geldi.
Araba arkasını vurmadım ya.
Bir sis lazım sana.
Baygın var.
Helal.
Bir bir.
Süpersin.
Bir kaldı.
Nerede acaba?
Aynı ağaçtaki
Önündekidir. Karşıda var ya, drop'un olduğu yer.
Aynen buggy var ya.
ha,
Sol
Buggy olduğunu düşünüyorum.
Hani.
ağaç mı sağ ağaç mı?
sağ ağaçta birini vurdun ya, birini baydın, birisi kaçtı ağacın arkasına. O olabilir. İki kişi vardı ya orada.
Buggy.
Üstümü fullleyeyim.
Buggy'nin orası.
Aynen o, o kaçtı değil mi? Doğru.
Evet evet, birini bayılttın. Hadi Yunus.
Nerede olduğunu net bilmiyoruz ya, ona göre işte
O da
Bir bomba atsan.
sıkıntı oluyor.
alanı. O da mı alan dışı?
Evet.
Aa o alan dışı mı?
Evet.
Bir baksana alana.
Ama ona çok geç gelecek alan.
Alan dışı herhalde.
İlk sen yiyeceksin ama alanı.
İlk Yunus çıkacak. Evet.
Sis var mı Yunus? Onun önünü kapat istersen.
Yok sus yok. Sağ smoke ne alaka?
Kafa karıştırıyordur galiba.
Orada mı ya?
Abi orada olabilir mi?
Bilmiyorum ki. Bir bak sen yine de.
Ben bilmiyorum valla.
Bir baksana sağda buggy kalmış mı?
Olabilir ha.
Sağda buggy kalmış mı? Buggy'li birisi vardı en son.
Buggy yukarı çıktı abi herhalde. O muydu?
O zaman yok yok solda solda.
Çıkıyor.
Aynen bak orada.
Ah sisledi zaten, git git.
Önünü kapattı.
Solda.
Hadi be.
Canavar ya az ha.
<laughs> Hain Alp ya.
Seydi. Aynen. <laughs>
Alp mi?
Aynen.
Hı.
Benim taktiği yapmış bana ya.
Ulan Yunus.
Farklı yere smoke atmış.
Beyler dokuz kill. Güzel.
<laughs>
dörde üç bir pozisyon yaşayabilir ama kendilerini tutan iki oyuncu Alperen.
Ah be orası bir bitmedi ya o yukarısı.
Frozen'a doğru atışlar geldi burada. Frozen tek başına kaldı. Açısını değiştirdi. Yakın fight'ta Speedy'ye doğru. Speedy'ye de naklamayı başardı. Son anda burada Alp fark etti.
Aa, Yunus orayı vurmuş demek ki.
Eminim ki Frozen üzülüyordur orada verdiği naklara.
Aa Yunus solda bayağı kill mi varmış?
Solda aynen.
Çekemediği için Yunus fırsatçılığını konuşturdu.
Bu sağdan gelenler vurmuş herhalde son, son kalanları ya.
dokuzuncu skoruna ulaştı burada. Yunus tek başına kaldı.
Hainler.
Birebir bir pozisyon.
İnşallah. Kilim çalınmamıştır.
Fury ve Fury Akademi ekipleri şu an karşı karşıyalar.
Hak değil mi?
Ustalara karşı çıraklar diyebilirim tabiri caizse.
<laughs>
Kesinlikle aşağılamak amaçlı olarak.
<laughs> Usta şimdi yıkılacak usta.
Yunus usta oldu lan.
Usta yıkılacak şimdi.
Ustaya dayak zamanı.
<laughs>
<laughs> Vay be Yunus.
Fury Yunus ve Alp yetmiş yedi karşılıklılar. Alanı şöyle size paylaşayım.
Odayı dağıtacağım.
Alp sanki bir tık daha
Ben bir banlayıp geliyorum hemen.
Kaç maç abi bu?
<laughs>
Çırak şimdi Yunus'u kemerle
Ah
şanslı gibi
dövecek.
be.
Daha dört maç var.
ama tabii her zaman uzak fight'ta Yunus'u da biliyorsunuz. Takip edenler, tanıyanlar bilir Yunus'un eğiminin nasıl olduğunu.
Ah be, o kadar şey yapmasaydım.
Koşusunu yaptı.
<laughs> Sen yine öyle söyleme.
Alp'in üzerine doğru atışlar gelmeye devam etti ama fırsat vermedi.
Ama sis var ya.
Önüne doğru bir sis patlattı.
Bu arada Alp'in canı gitmiş mi?
Olması gerektiği gibi burada
Oğlum iyi kill
Evet
mükemmel bir skor
Oha.
toplamışlar lan.
aldılar. on
on dört kilo
Vallahi.
dört kill puanıyla Fury Akademi, Sezer Alp, Zeox ve Speedy
almışlar.
İyi toplamışlar.
dörtlüsü son kalan.
Vay be.
Güzel.